Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerim, öncelikle sizlerin huzurunda türlü zorluklarla beni bugünlere getiren, fikri hür, vicdanı hür, üç evlat yetiştiren canım anneme ve babama teşekkür etmek isterim. Kendi ülkemde insan olarak değer görememekten, adaletsizlikten, baskılardan, kalıplardan, kutuplaşmalardan, ayrımcılıklardan, üstüne üstlük hakaretlerden, her geçen gün aklımızla alay edilmesinden tüm gençler ve bu ülkede yaşayan her bir vatandaş gibi ben de şikayetçiyim. Ancak zaman şikayet etmenin yanı sıra mücadele etme zamanıdır. Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, ey Türk gençliği! İşte bu durum ve şartlar içinde bile asıl görevin Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini korumaktır. Gereksinim duyduğun güç damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ben de bu mücadelenin bir parçası olmaktan ve İyiler Harekatı'na katılmaktan dolayı mutluyum, gururluyum. İnanıyorum az kaldı, iyiler daima kazanacak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.